on dokuzuncu yüzyıl ve yirminci yüzyılın başları Balkan milliyetçiliklerinin en ateşli ve yayılmacı oldukları dönemdir. bin dokuz yüz on birdeki Trablusgarp Savaşı Osmanlı'nın zayıflığını göstermiş, İtalya Ege adalarını da işgal etmişti. Bunu gören Rusya, Osmanlı aleyhine Bulgaristan'la Sırbistan'ı anlaştırdı. on üç Mart bin dokuz yüz on ikide ittifak anlaşması imzaladılar. Osmanlı'dan alacakları toprakları Rusya'nın hakemliğinde paylaşacaklardı. Ardından Karadağ Devleti, sonra da Yunanistan ittifaka katıldılar. İç çalkantılar ve hükümet krizleri içinde bocalayan Osmanlı, gelen tehlikenin yeterince farkında değildi. Gazi Ahmet Muhtar Paşa başkanlığında ünlü ve yaşlı devlet adamlarından oluşan büyük kabine, savaşı önlemeye çalışırken genç ve atılgan İttihatçılar Talat Bey başta olmak üzere harp isteriz diye miting yapıyorlar, Balkanlarda kaybedilmiş eski toprakları bile alacaklarına inanıyorlardı. İleri, ileri, haydi ileri, alalım düşmandan eski yerleri. Osmanlı toprakları o zaman Adriyatik Denizi'ne kadar uzanıyordu. Yanya, Selanik, Manastır, Üsküp, İşkodra belli başlı Osmanlı şehirleriydi. Savaş sekiz Ekim bin dokuz yüz on ikide Karadağ'ın saldırmasıyla başladı. Dört Balkan devleti dört bir yandan Osmanlı'ya saldırıyordu. İzlediğiniz karikatür o zaman Batı basınında çıkmıştır. Osmanlı ordusuna siyaset bulaşmıştı. Eğitim ve organizasyon çok kötüydü. Asker utanç verici bir hezimete uğradı. Bazen tek kurşun sıkamadan paniğe kapıldı. Tahsin Paşa tek kurşun sıkmadan Selanik'i Yunanlılara teslim etti. Yunan ordusu tantanalı bir askeri gösteriyle Selanik'e girdi. Yunanlılar onun adına anıt yaptılar. Edirne'de Şükrü Paşa Plevne'ye benzeyen kahramanca bir müdafaa savaşı yapıyordu. Fakat açlıktan ve cephanesinin tükenmesinden Edirne teslim olmak zorunda kaldı. Fotoğrafta kahraman Şükrü Paşa'nın Bulgar Generali Ivanov'a teslim oluşunu görüyorsunuz. Edirne Bulgarların eline geçti. Bulgar ordusu Çatalca'ya dayanmıştı. Savaşın başında bir haftada Sofya'ya gireceğini söylemiş olan Başkumandan Nazım Paşa, fotoğrafta görüldüğü gibi Çatalca'da Bulgarlarla ateşkes imzaladı. Batılıların müdahalesiyle sınır Midye Enez hattı olacaktı. Edirne ise Bulgaristan'da kalıyordu.